Abi ayran bir kişi daha da.
Siz değerli temsilcilerimize hepinizin ayağına sağlık diyorum. Hoş geldiniz. Allah iftarlarımızı, tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Açıkçası biz sivil toplum kuruluşlarımızı biraz aksatmış durumdayız. Yani bunun öz eleştirisini ben burada vermek istiyorum belediye adına, arkadaşlarım adına. Çünkü bizim yerel yönetimler anlayışımızda zaten sivil toplum kuruluşlarının hepsini kapsayıcı, hepsini bütünleştirici, aslında yerel yönetimlerimizin anlayışında bu buluşmaları sürekli yapmamız gerektiğini çok iyi bilen, çok iyi anlayan yerde olduğumuza rağmen ufak eksikliklerimiz olmuş. Onun için ben burada öz eleştirimi vermek istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra bu tür toplantıları daha sık, daha kapsayıcı ve yerel yönetimlerimize uygun yönetim anlayışımızı hayata geçireceğimizin sözünü veriyorum. Hepinizin ayağına sağlık diyorum. Teşekkür ederim.
Değerli siyasi parti temsilcileri, değerli sivil toplum temsilcileri, sayın muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bütün kurumlar adına gelen arkadaşlara hepiniz hoş geldiniz diyorum. Tabii bugün biz bütün siyasi partilerimizi davet ettik. Bütün STK'ları davet ettik. Ulaşabildiğimiz bütün resmi kurumları davet ettik. Tabii alanına göre davet ettik. Bugün tam da istediğimiz bir atmosfer var. Ceylanpınar'ın her kesiminden insan var. Her siyasi düşünceden insan var ve her platformdan, her siyasi arenadan insan var. Bu tam da istediğimiz bir görüntü. Önümüzdeki süreçte tabii Ceylanpınar'ın hem huzuru hem de kalkınması ve refahı için her birimizin elini taşın altına koyma konusunda çekinmeyeceğinden zaten şüphemiz yok. Ve önümüzdeki süreçte gerek çalışmalarda gerekse de hem hizmetlerde hem de diğer sosyal ve politik konularda bir araya gelerek, uzlaşarak, konuşarak, tartışarak karar alma mercisine, karar alma aşamasına geleceğiz. Tabii Ramazan'ın kucaklayıcı bakış açısıyla bugün hepimizin bir araya gelmesi çok güzel ve manidar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de insanlar birdir ve eşittir. Bunun ayrımı yok. Türk'ün, Kürdün, Arap'ın, zenginin, fakirin birbirinden ayrımı yok. O nedenle kucaklayıcı bir şekilde hep birlikte kardeşçe yaşama dileğiyle Allah ibadetlerinizi, Ramazanlarınızı kabul etsin diyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.